Nimet Hanım bizim e, yıllardır komşumuzdu. Belli bir değiş hastalıkları olduğu için biz merak ettik. on beş günden beri kendisinden haber alamadık. Hatta kapısının önündeki terlikleri bile yerinden milim kımıldamadı. Biz bunu tabii merak ettik. Dün yöneticiyle birlikte adli makamlara, e, itfaiye, sağlık ekiplerini yüz on ikiden aradık, bildirdik. Hatta savcılık izniyle kapıyı çilingirle açtırdık. Şükür ki evde hiç korkulacak bir durum olmadı. Daha sonra sabaha karşı her taraftan haber saldık. Öğrendik ki e, hastalığından dolayı üniversite hastanesinde psikolojiye yatırıldığını haber aldık. Aklımıza daha kötü olaylar medyada, medyatik olduğu için kötü niyetli insanların eline de geçmiş olabileceğini aklımızdan da geçirmedik değil yani. Bunları da geçirdik. E, savcılığın izniyle kapı kilit göbeğini kırıp e, tüm ekipler içeriye girdi. Biz e, apartman sakinleri olarak dışta kaldık. E, içerilere, buzdolabına, yatak odasına her taraf aradılar. Hani sağlık, hani insan yaşantısına belirten bir şey olmadığı için tekrar göbeği değiştirip özellikle bu yazıyı da kendim bilgisayarda yazdım. Yöneticiyle birlikte karar alıp hani geldiğinde içeri giremeyecek, anahtar uymayacağını bildiğimiz için bizlere de danışır danışamaz diye bu yazı ben kendi elimle yani bilgisayarımda yazdım, bunu astım buraya.
İyidir. Konuşkandır. Zararı yoktur. on beş günde haber alamıyoruz. Dün, dün merak ettik. Herkes de baktı, etti. Bir şey bulamadılar.
Astım.
Hastanede olduğunu öğrendik. Bir üniversitedeymiş. Öyle dediler. İnşallah iyileşir, evine gelir.